Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel aşk dolu yepyeni fotoğraflarından, özel karelerinden, yeni bölümden olan yepyeni fotoğraflardan, karelerden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.